Servis konusu ne durumda bu araçlarda?
Servis yok. Fren balatası değişmiyor.
Hiç yani sıfır aldığından beri yok birinci, birinci yıl geldi, yok az önce ayda geldi.
Yok yok yok. Yok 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 hiçbiri yok. yüz yirmi bak bakımı yok, otuz bin yok, on bin yok, balata eskidi yok. yüz binde balatası daha sıfır gibi olan insanlar var. Hatta balata pas tutuyor.
Hı hı.
O yüzden uzun yolda böyle giderken ara sıra frene basıp o pas üzerinden gitsin diyorlar. Yoksa servise gittiğinde o pası silmek için iki bin beş yüz lira alıyorlar.
Hı hı.
E, gerek yok, giderken aynen frene basın. Arkanın önüne bak, o pası atsın yani. Ya onun dışında hiçbir servisi yok. Zaten her şey telefon. Servis ihtiyacını telefonda bu.
Mekaniksel bir şey olduğundaki mekaniksel olma olasılığı çok düşük zaten, mekanik diye bir şey yok orada ama hani e, oluyor mu peki servisin çağırmaları falan?
Tabii çok kaza abi normal. Tabii, yok çağırma yok ki, sen servise randevu oluşturuyorsun, arızanı bildiriyorsun.
Hı hı.
Servis diyor ki ya ben gelerek yapayım, trip sesi, cart sesi veya uzaktan yapayım.
Hı hı. Hı
Arızaya bakayım arabada, elektronik mi değil mi?
hı.
Eğer gerçekten mekanikse, servisin yapabileceğiyse hemen servis geliyor zaten.
Hangi servis bakıyor ona?
Şu an Mercedes, İstanbul'da Mercedes var. İçinde bir servis, bir de Tuzla'da var, Ankara'da var.